Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz burada yemek yemeye geldik. Değil mi baba?
Evet, burası neresi kızım?
Lokanta baba.
Evet, buranın ismi ne? Hasan Usta Tantuni. Değil mi?
Evet, biz yedik tantunisini ve çok beğendik. Size de öneririz.
Alanya Fırını'nda, Alanya Fırını Sokağında.
Evet. Birazdan röportaj yapacağım arkadaşlar.
Önce sahibiyle bir röportaj yap.
Tamam. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık, geldiniz. Beğendiniz mi yemeklerimizi?
Evet, çok beğendik.
Her zaman bekleriz sizi.
Teşekkürler.
Çevrenize de söyleyin, dostlarınıza söyleyin.
Çok sağ olun.
<laughs>
Tabii tabii söyleriz.
Bizim yerimiz sizin yeriniz.
<laughs>
Sloganımız biz bir aileyiz. <laughs> Şimdi ustaların yanına gidiyoruz.
Hadi bakalım ustanın yanına git.
Orhan Usta git, Orhan Usta.
Benlik bir şey yok abi, gönderdiler. Hoş geldiniz küçük hanım. Buyurun, ne arzu edersiniz?
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
Şimdi şey soracağım ben. Tantuni nasıl yapılır?
Tantuni nasıl yapılır? 2 dakika beklerseniz 2 dakika sonra ustamız gelecek. Ustamızın elinden direkt otomatikman olarak gösterebiliriz. Olur mu? Uygun mudur sizin için?
Hı hı, olur.
Tamam. Orhan Usta, müsait misiniz? Şu an müsait değil herhalde. Sen böyle bir gel istersen. Hah, geldi, geldi.
Merhaba. Tantuninin nasıl yapıldığını anlatır mısınız?
Şu anda
Şimdi tantuni nasıl yapıldığını anlatmayayım da göstereyim istersen.
Tamam.
Sen şöyle gel.
ben siparişi vereyim ustalar.
Hatta bak bak.
Az arkayı çek.
Gel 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 gel. Gel burada böyle dur çek. Tamam.
Tam bir çift lavaşı yeşilliksiz yapar mısın?
Hayatta. Hep yapmam. Adam söylemiş kimseye ama haram etmiş çünkü.
Balık mı yapayım? Tamam abi.
Görüyorsun bak. Önce yağ, sonra toz biber. Kavurmaya başlıyoruz böyle. Gördüğün gibi iyice kavuruyoruz bunu.
Abi bir tek lavaş atar mısın takviye?
Tamam. Şöyle ekmeğimizi de yağlıyoruz. Gördün mü? Ekmek nasıl yağlandı böyle. Evet.
Gerçek tantuni budur işte.
Harika görünüyor.
Kesinlikle. Buranın adı ne?
Babam Hasan Usta dedi.
Evet, doğru söylemiş baba. Burası Hasan Usta 33.
Başka yerde şubemiz yoktur.
Gördüğün gibi tuzumuzu da attık ve sarıyoruz. Evet, tantunimiz hazır. Evet, sıra diğerine geçiyoruz. Evet. Gördüğün gibi bu da hazır.
Evet, şu anda röportajı bitiriyoruz.
Çek. Ve şimdi son rötuşumuzu yapıyoruz. Güzel bir buharımızı verelim.
Wow, çok güzel.
Oldu mu?
Evet.
Tamamdır. Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendine çok iyi bak. Tekrar bekleriz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kolonya vereyim mi sana?
Bilmem, şu an telefon tutuyorum ama.
Neyse.
Kapat artık. Kapat ondan sonra.
Yalandan böyle.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Yalandan böyle.
Hoşçakalın.
Heh, tamam.
Babacığım sen de görüşürüz de.
Görüşürüz hadi gençler.
Sayfanı söyle biz de.